Selamünaleyküm dostlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere biraz Kral görüyorsun değil mi? Sizin ev az kalmıştı ha. Biraz daha yağdı. Bir, bir yarım saat daha falan bir yağsaydı şuraya kadar geldi zaten. La yayını yeni açtım da önemli değil ya. üç kişi de olsa sıkıntı yok. Bak biz neden video çekemiyoruz onu da gösterelim. Onu da anlatayım dedim sizlere kaç gündür. Vallahi şu an için değil. Ama biraz daha yağarsa sanırım öyle bir durum oluşur. Beyler bu arada uzun süredir buraya yağan yağışlar var. Hani bakmayın bugün daha çok yağdı ama hani gün boyu e şimdi evin oraya da gideceğim. Abi yorumum geliyor kardeşim. Geliyor, yorumlarını görüyorum şu an. Uzun süredir bir yağan yağış var. Ayrıyeten evin işleri var. Kendim de çalışıyorum. Hani bu havalarda zaten bırakın kuşları çıkarıp uçurmayı. Daha şimdi işte demin az önce bir çıkardım. Tekrar bir daha şimdi size göstermek için çıkaracağım. Bakın burası normalde bizim. Şuradan yukarıdan hemen bir dere geçiyor. Saat on sekiz sonra. Aynen aynen ben baktım yağış yok. Ama hani bir yarım saat daha bir yağsaydı şu an şurayı görüyorum. Tam sizin bu evin şuraya kadar geldi zaten. Zaten iki gün boyunca şey göstermiyor. Amin. Evin, şimdi evin oraya doğru gideceğim. Evin daha son hali yarıda kaldı. Daha yapamadık. Yağış yağmur maalesef Allah izin vermiyor diyelim artık. Allah'ın hikmeti, bereket sonuçta. Yağmur yağsın. Yağmur berekettir her zaman. Bakın burası normalde yol. Yolu görün.
Bugün iyi yağdı. Zaten sürekli de yağış var. Mesela Ramazan bilir. Ramazan benim dayımın oğlu ama öz kardeşimden aynıdır. O bilir. Bizden daha beter hallerini de görmüştür ama şu son aşağı yukarı, aynen şu an açık hava. Aşağı yukarı bir hani bir on gündür sürekli bir yağış var. Şimdi size evin son halinde göstereceğim. Evin etrafı çamur durumda. Şimdi ben evin hali şu an son hali bu. Böyle yarıda kaldık.
Suyu çek suyu, suyu İstanbul'dakilere.
Şu an canlı yayındayım. Bir şey yapmayın.
Ha. Ha.
Ben size ördekleri de göstereyim. Ramazan saygılı, annen de orada otur. Evin son hali bu durumda. Daha işte dışının köpüğünü yaptık. Ama daha işte yağmurdan dolayı ilerleyemedik. İşte arka tarafı işte ne derler, ne derler ona. Bu bir şeyler yapıyorlar işte, ben çok anlamadığım için. Bakın işte şu an bu durumda. Her yer çamur. Şöyle göstereyim, her yer çamur içinde. Aynen öyle, çoğaltmış azı kaldı da bitmiyor işte, yağmur fırsat vermedi. Bu arada öbür kümes biliyorsunuz şuradaydı. Kümes artık yok. Bakın kümes artık burada. Şu an böyle geçici bir yaptık. Daha devam edeceğiz içine. Daha hiçbir şey yapamadım yani. Kuşlarımız da sağlıklı, Allah'a şükür her şey yolunda ama onları da dışarı çıkaramıyorum. Aslında yayındayken şeyi almadım da. Yok yok, koymayacağız zaten. Evin etrafı böyle olacak. Evin etrafına bir şey yok. Şimdi hazır yayındayken sizi şöyle bir şurada bir bekleteyim. Şöyle bir koyacağım inşallah. Kusura bakmayın. İki tane kuşu bir alayım. Ama istediğim kuş. Gel bakalım gel. Gel gidelim gel. Sakin. Şimdi bir Neyse hepsini çıkaralım. Hepsi çıksın. Kusura bakmayın. Evet şöyle hepsi çıksın dışarı. Kuşları da ne zamandır çıkaramıyorum dışarı. Bayağıdır çıkaramıyorum. Evin etrafı görüyorsunuz. İnşaat halinde olduğu için zaten ya her yer çamur içinde. Bu yüzden de video çekmiyorum. Çünkü bu ortamda videoluk çekecek bir durum olmuyor. Sera'nın içi. Hemen onu da göstereyim. Sera büyüdü. Sera'nın videosunu çekecektim ama işlerden dolayı fırsat bulup onu da çekemedik. Ya bu sene böyle olacak. Yapacak bir şey yok. Her şey nasip. Daha iyi olacak. Babam şu an zaten seranın içinde de. Şöyle göstereyim. Bayağı maşallah domatesler falan büyüdü. Salatalıklar hatta neredeydi o? Patlatmış. Bakın şöyle göstereyim ilk salatalığı da. Orijin salatalık. <laughs> Bakın şöyle buradan patlatmış hepsini. Yani sera da bu durumda şu an. Dediğim gibi sağdaki soldaki işlerden dolayı son böyle kuşları da göstereyim. Videoyu kapatacağım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.